Hadi.
Anne, bu olur.
Bu mu? Bu çok güzelmiş oğlum.
Herkese merhaba. Üzgünüm, iyi günler.
İyi günler.
Merhaba yenge, üzgünüm geç kaldım.
Madem sen geldin, şuna bir bak. Bu yüzük Dhruv'a nasıl olur?
Bu ne anne? Dhruv'un nişanında böyle basit bir yüzük mü olacak? Elmas falan olsun bari. Şunun gibi.
Harika. Anne bence bu yüzük nişan için mükemmel.
Evet, bu yüzük çok farklı. Muhteşem.
Evet Dhruv, çok güzel bir yüzükmüş. Sana da çok yakışır. Baksana.
Üstelik çok da ucuz. Sadece 200 bin rupi.
Bihaan, ben böyle şatafatlı bir şey istemiyorum. Ben biraz önce bu yüzüğü beğendim. En güzeli bu bence.
Hadi ama Dhruv, nişan yüzüğünü hayatın boyunca parmağında taşıyacaksın. Güzel bir şey seçsen ne olur sanki?
Evet yenge.
Evet, Bihaan'ın seçtiği yüzük var ya, o en güzeli.
Zaten benim abim bir şey bulduğu zaman en iyisini bulur. Aynı Thapki yengemi bulduğu gibi.
Dhruv bu yüzüğü beğenmiş o zaman. Neden olmasın?
Hayır teyze. Kiran doğru söylüyor. En iyiye en iyisi yakışır. Bu yüzüğe karar verelim lütfen. Sen düğününün tadını çıkart. Gerisini abine bırak, tamam mı?
Tamam. Demek sen abisisin.
<laughs> Gerçekten abi de böyle olur. Neyse, ne demişler? Nişan yüzüğünün takıldığı parmak kalple doğrudan bağlantısı olan tek parmaktır. Bu yüzden kalbe gidecek şeyin kalpten sevilmesi gerekir. Dhruv ve Thapki'nin nişan yüzükleri seçildi. Bay Maniklal, parmaklarının ölçüsünü almıştınız değil mi?
Evet aldım. Yüzükleri de akşama hazır olur. Birini gönderirsiniz artık.
Peki.
Bay Maniklal, yüzükleri akşam ben alırım.
Neden sen alıyorsun? Zaten eve çok yorgun dönüyorsun oğlum benim. Düğün hazırlıklarını Bihaan yapıyor. O getirir. Peki ne dersin Bihaan? Getirirsin öyle değil mi?
Evet anne, getiririm.
Hanımefendi, söylesenize sizin hazırlıklar ne durumda?
Evet, çünkü erkek tarafı bu hazırlıklarda çok eğleniyor.
Bir saniye, bir saniye. Kızın ailesi sayıca daha az. Ama biz de çok eğleniyoruz değil mi? <laughs>
Bu şarkı olmaz. Bu olmaz.
Anne şuna baksana. Ne kadar güzel bir şarkı bu. Şuna bir şey söyle.
Hayır anne, ben bu şarkıda dans edemem. Bu şarkı çok hızlı.
Aa Thapki kızım, bu değiştirdiğin kaçıncı şarkı?
Aa, hiç sorun değil. Gelin seçtiği şarkıda dans etmeli. İstediğin şarkıyı seçebilirsin.
Evet. O zaman son kararımız bu. En sevdiğim şarkıyla dans
Hayır.
Hayır.
Lütfen abla, o şarkıyı duyunca yine kendini kaybedeceksin. O şarkı kesinlikle olmaz.
Öyle mi?
Aa! Benim en sevdiğim şarkıyı çalacağım, tamam mı? Şimdi geliyor işte, bakın. Ah, işte en sevdiğim.
Sen...
Affedersin, önüme çıkacağını bilmiyordum. İyi günler amca.
İyi günler oğlum. Böyle aniden neden geldin? Her şey yolunda mı?
Evet amca, annem abimin yüzüğünü size vermemi söyledi.
Her şey...
Bu sizde kalacakmış. Peki, ben gideyim.
Aa, oğlum.
Hayır Dur.
Hadi otur bir şeyler ye.
Bir işim var da sonra yerim.
Hadi ama 2 dakika sürmez. Biraz ye.
Thapki gel kızım.
Ha, gel oğlum gel.
Gel.
Gel hadi gel. Hadi sen de.
Hey Bihaan, gül bunlar. Neden yiyorsun?
Bana bak. Sen ne yapıyorsun böyle? Senin kalbin taştan mı? Söylesene, sende hiç insanlık yok mu? Bu zavallı çiçek sana ne yaptı? O masum şeyi neden öldürdün?
Masum mu? <laughs> Çiçek öldürmüşüm. Sanırım bitkiler de canlı. Bu yer de canlı değil mi? Ayakkabılarım da canlı olmalı.
Sen...
Benimle konuşmadan önce düşün. Benim kalbim var. O yüzden sana tahammül ediyorum. İnsanlığım da var. Sadece bir çiçek kopardım. Adam öldürmedim ki. Ağlamayı bırak da içeri girip bir bardak soğuk su içsen. Pan, biliyor musun biz gerçekten bununla hiç anlaşamayacağız. Gidelim. Hadi Pan.
Hoşça kal.
Sen ve ben nasıl zıtsak, abinle sen de öylesin. Bay Dhruv hiçbir zaman bir canlıya zarar vermez. Ama bu adam kimseye karşı nazik olamaz.
Ben Bihaan'a telefon ettim. Hemen geliyor.
Ya Bihaan'ı aramana ne gerek vardı ki? O kuyumcu değil ki. Gerçek olup olmadığını anlasın.
Ah, deneyimli bir kuyumcu çağıralım. Doğru mu söylüyorum, yalan mı? O zaman anlarız.
Buna hiç gerek yok.
Ama kontrol ettirmekten zarar gelmez ki.
Evet hanımefendi, doğru söylüyorlar. Eğer kuyumcu bakarsa ortada bir şüphe kalmaz. Hadi sen hemen git. Sokağın sonunda sarraf var. Al onu gel.
Thapki, kuyumcu çağırdılar. Eğer söylediklerin yalan çıkarsa yengem seni mahveder, bilmiş ol.
Ben söylediklerimin sonuna kadar arkasındayım Çutki. Sen şimdi göreceksin.
İyi günler kardeşim. Buyur, buyur gel. Geç otur şöyle.
Peki.
Yüzüğü ver. Kardeşim şu yüzüğe bir bakar mısın? Söylesene, bu gerçek mi sahte mi?
Merhaba, ben geldim. Aşvin bana bu yüzüğün sahte olduğunu söyledi. Bu nasıl olur? Bakayım.
Hey Bihaan, sen boş ver. Sarraf bakıp gerçek mi sahte mi söyleyecek.
Ama Aşvin, ben de bir bakayım. Onu ben aldım. Sahte falan olamaz yani. Ha, yere düştü. Durun alayım. Bu yüzüğü ben aldım. Nasıl sahte olur? Alın iyice bir bakın da söyleyin.
Bu kesinlikle gerçek efendim. Bütün altın ve elmas parçaları gerçek.
Aa, Batki, karışmasan olmaz.
Seni buraya kadar yorduğumuz için üzgün. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Sorun değil efendim, biz komşu sayılırız. İyi günler. Ben gideyim. Buyurun.
Gördün mü? Altınların, elmasların değerini bırak. Sen kendi değerini ölçmeye bak.
Özür dilerim yenge. Ben sadece...
Benden özür dileme. Haksız yere suç attığın insanlardan özür dile.
Hayır, olur mu hanımefendi? Hiç gerek yok.
Evet teyze sen...
O bir hata yaptı, özür dilemesi gerekiyor. Duydun mu beni?
Beni bağışlayın lütfen.
Ha, sorun değil kızım. Sen otur.
Buraya hayırlı bir iş için gelmiştiniz. Keyfimizi kaçırmayalım. Hadi gülümse. Bayan Suman ne kadar güzel tatlılar yapmış bak.
Evet, söylesenize hanımefendi. Düğün hazırlıkları nasıl gidiyor?
Düğün hazırlıkları deyince aklıma geldi de Thapki. Seninle önemli bir konu hakkında konuşmam gerek. Düğünde ne giymek istediğini bana söylesene kızım. Ne tür takılar istersin? Bilezikler ne renk olsun? Hadi sen söyle. Söyle de ona göre hazırlık yapayım ben de. Söyle hadi. Hadi söyle.
Şey ben...
Utanmana hiç gerek yok kızım. Ne istiyorsan söyle bana hadi.
Thapki şimdi kekeleyecek. Yengem de öfkeden deliye dönecek. Şimdi gerçekten sonumuz geldi. Ne yapacağız?
Hadi söylesene Thapki.
Teyze benim...
Ah! Ah! Ah, dişim!
Aa, dişim, aa, dişim. Aa.
Ne oldu?
Ne oldu?
Aa, tatlı yerken dişime taş geldi.
Ama tatlıları sen yaptın. İçine taş mı koydun yoksa?
Aa, evet.
Ha?
Hayır, hayır, yani koymadım. Taş koymadım tabii. Bugün benim şanssız günüm. Ay yenge hadi çabucak gidelim buradan.
Hepimizin gitmesine ne gerek var? Sen lavaboya git ve ağzını temizle.
Yenge gerçekten çok acıyor sanırım. Bu dişi kaybedeceğim. Dişçiye gitmem gerekiyor. Hemen töreni yapıp gidelim hadi ne olur.
Hadi töreni çabucak yapalım.
Aa!
Sonra dişçiye gideriz.
Aa! Aa!
Korkunç sesler çıkarmayı bırak. Kulaklarım ağrımaya başlıyor. Sen de kıkırdamayı bırak. Eve gidince senin de birkaç kırık dişin olur. Sen Thapki'nin ailesini sahte yüzük getirmekle suçlamıştın değil mi? Ha? Bu büyük hata için çok fena cezalandırılacaksın. Çok fena.
Bu ne şimdi?
Neden yaptın bunu?
Ne yapmışım ki? Bu sefer çiçek falan koparmadım. Bana katil diyemezsin. Motosikletimi çalıştırdım. O da mı yasak?
Ben motosikletten bahsetmiyorum. Yüzüğü kastediyorum. Neden yüzüğü değiştirdin? Belki kimse bunu yaptığını fark etmedi. Ama ben gördüm. Hem madem gerçek yüzüğü verecektin, o zaman neden bize sahtesini verdin? Bihaan, sana bir soru sordum, bana cevap verir misin?
Senin haberci değil, öğretmen olman lazımmış. Herkese ders veriyorsun.
Sen sorduğum soruya cevap ver.
Gerçek yüzüğü getirirken kaybettim. Yenisini yaptırana kadar da geçici çözüm olarak size sahte yüzüğü verdim.
Eğer durum buysa o zaman neden şimdiye kadar gerçeği herkese söylemedin? Bihaan, sen farkında mısın, bu yaptığın yüzünden ailem çok kötü bir suçlamayla karşı karşıya kalabilirdi. Şerefleri iki paralık olabilirdi.
Peki oldu mu? Hayır, öyle bir şey olmadı. Zamanında yetiştim. Sen ailen için bu kadar endişeleniyorsun ya, ben de annem için en az o kadar endişeleniyorum.
Benim annem benim için her şeyden önemlidir. Onun için yalan söylerim ama onu asla mutsuz görmek istemem. Bir de sana bir şey söyleyeceğim, aklından çıkarma. Sen bizim evin gelini olacaksın. Sakın annemi mutsuz etme hatasına düşme. O zaman akrabalık bağımız olduğunu unuturum.
Hey, bu yüzük sahte.
Ne?
Sahte mi?
<laughs> Thapki, sen neden bahsediyorsun?
Evet yenge, doğru söylüyorum. Benim babamın kuyumcu dükkanı var. Ben takıdan, mücevherden çok iyi anlarım. O yüzden size söylüyorum, bu yüzükteki bütün mücevherler taklit. Yüzük sahte yani.
Ama Thapki, bu yüzük nasıl sahte olur? Bay Maniklal bize sahte yüzük vermez.
Ah, o vermezse ne olmuş ki? Bu insanlar verebilir.
Demek istediğin bu insanlar Dhruv'a sahte yüzük mü veriyorlar?
Siz ne saçmaladığınızı sanıyorsunuz? Onlar düzgün ve nezih insanlar.
Bu evlilikle birlikte akraba olacağız. Bir şey söylemeden önce iyi düşünün lütfen, sonra konuşun.
Yenge belki bir kuyumcuya danışıp bu yüzüğün gerçek olup olmadığını öğrenebiliriz.
Hem ben onları suçlamıyorum. Bu yüzük çok pahalı. Biz ısrar edince onlar bu yüzüğü seçmek zorunda kaldılar. Ama belki de paraları olmadığı için sahte yüzük almak zorunda kalmışlardır.
Saçmalamayı bırak dedim sana. Ben onlarla ilgili öyle bir şey düşünemem bile. Aşvin, Bihaan'a telefon et. Yüzüğü o getirmişti ve ben de onunla konuşmak istiyorum.
Ne kadar güzel olmuşsun kızım. Aman nazarım değmesin sana.
Ben bu kıyafetlerle nasıl olmuşum?
Aa.
Vay canına Bay Futbol Topu.
Neden bana futbol topu deyip duruyorsun ki?
Çünkü sen gerçekten çok yuvarlaksın. Neyse sen merak etme. Bugün seni dans ettirince bütün havan sönecek.
Görelim bakalım kimin havası sönüyor.
Thapki kızım, böyle gelsene. Bu senin nişanın. Bu yüzden bugün bütün bu salonu senin zevkine göre süsledim hayatım. Söylesene, beğendin mi?
Teyze ben gerçekten...
Evet kızım.
Ben diyordum ki burası gerçekten...
Gel buraya. Al şunu iç. Ve o sinir bozucu hıçkırığını bir an önce geçir.
Hanımefendi Bay Balvinder'i göremedik. Kendisi şehir dışında mı?
Tamam. Görünüşe göre yengem Thapki ile konuşamayacak.
Evet.
Ucuz kurtulduk.
Hayır, aslında...
Ben buradayım Bay Kirişnakant.
İyi günler efendim.
İyi günler. Sevgili kızım beni nişan törenine çağırmış. Ben başka yere nasıl giderim?
İyi günler amca.
İyi günler, mutlu ol kızım. Bütün dünya benim sözümü dinliyor. Bense kızımın sözünü dinliyorum.
Amca, biliyorum siz Bay Dhruv'a birçok sebepten kızgınsınız. Amca, ama şunu da biliyorsunuz ki eğer siz düğüne ya da nişana gelmezseniz ne siz mutlu olacaksınız ne de Bay Dhruv. Ve sizin duanız olmadan ben de...
Kızım, ben her zaman sana dua edeceğim ama ben bu merasime katılamam.
Siz beni kızınız gibi görüyorsunuz değil mi? Bakın, siz olmadan kızınız bu yeni hayatına nasıl iyi bir başlangıç yapar ki söyleyin. Baba, eğer sen olmazsan kızının saadeti gerçekten yarım kalacak.
Gelinime bir kere hayır diyebilirdim ama kızıma nasıl hayır derim? Kızım, saadetinin yarım kalmasına müsaade etmem. Bayan Vasuntura, ne duruyoruz? Hadi, törenlere başlayalım.